Sürdürülebilir seyahat nedir? Nasıl oluyor?
Şimdi sürdürülebilirlik çok aslında birazcık bunu açmak gerekiyor.
Evet.
Ben örneklerle gideceğim.
Lütfen.
Çünkü bu sürdürülebilirlik öyle bir artık dillere pelesenk oldu ki bunu birazcık anlamak için örnek vermek gerekiyor. Mesela bu sene herhalde e, şeyde gördünüz, Barcelona'da e, yaşayan halk e, turizmi, turistleri istemiyorlar artık.
Evet.
Çünkü onlar yüzünden ev fiyatları son on senede yüzde yetmiş kadar artmış durumda. Başka bir örnek de şuradan vereyim. Ee, mesela Venedik. Venedik'te yirmi sene önce ben gittiğimde çok güzel ufak dükkanlar, artisanal, lokal e, dükkanlar olmasına rağmen şu anda gittiğimde ben Venedik'te sadece cruise ship'lerden inen, orayı kirleten, üç kuruşta sadece bir e, o küçük dükkanlar kapandığı için yerlerine işte sandviççi, hediyelik eşyacı açılmış. Onlardan alışveriş edip bıraktığı para, bıraktığı çöpten daha az olan bir şekilde bir e, turizm görüyoruz. E, şimdi o yüzden de e, ben aslında biraz e, geri döneyim. E, ilk başta e, iklim e, yani e, global warming denilen e, e, global ısınmadan başlayayım.
Evet. Global ısınma. Evet.
Ben ben e, şahsen bu global ısınmaya e, e, tanıklık ettim. Mesela Patagonya'ya gittiğimde o buzulların nasıl eridiğini gözlerimle gördüm.
Evet.
Zaten hepimiz herhalde şeyden anlıyoruz. Son birkaç yıldır e, New York'a kar yağmadı.
Evet.
Ben mesela New York'ta yaşarken eksi on beşleri siz de biliyorsunuz zaten.
Yani evet, aynı zamanlarda yaşadık.
Aynen.
<laughs>
Boston'da kar yağmıyor, Chicago'da kar yağmıyor ve İstanbul'daki herhalde ya da Bodrum'daki durumları da biliyorsunuzdur herhalde.
Aynen.
E, artık dayanılmaz sıcakları biz e, yaşamaya başladık. Bu yüzden de bizim artık herhangi bir e, şeyimiz olmadan dünyanın her yerinde bu sürdürülebilirlik sadece Türkiye'de, sadece kendi ülkemizde değil, gittiğimiz yerlerde de sürdürülebilir turizme dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun ne olduğuna geleceğim zaten de. Çünkü dünya artık bizim hepimizin bir evi gibi bir şey oldu. Şimdi sürdürülebilir turizm derken e, ben birkaç örnek vermek istiyorum. E, öncelikle lokale e, öncelik vermek. Diyelim ki Bali'ye gittiniz ve bir şeyler almak istiyorsunuz oradan.
Evet.
Bir hediyelik eşya vesaire. Lütfen menşeinin neresi olduğuna bakın.
Çünkü orada yapılan e, eşyalardan ya da e, hediyeliklerden alırsanız siz o e, halka, community'ye yardım ediyorsunuz ve onları da kalkındırıyorsunuz. İnsanların gittikleri yerlerde kendi e, gittiği yer, yeri de kalkındırması gerekiyor. Öncelikle birincisi bu. E, Çin'den gelen bir şey olmasın. Yani almayalım çünkü e, onun oradan oraya gelişi belki daha ucuz olabiliyor ama dünyaya bıraktığı karbon izi çok fazla ve çok yüklü. Ee, en çok da e, mesela bir e, turizm, bir de tekstil endüstrisi dünyayı çok fazla kirletiyor. Evet. İşte biliyorsunuz bu fast fashion vesaire vesaire. Evet. Fast fashion artık öyle bir hale gelmiş durumda ki bunların e, ikinci ele çevrilmesi daha pahalıya gelir oldu. Yani diyelim ki herhangi bir fast fashion markadan bir şey aldınız. E, ellerinde kalanı ya da sizin attığınız şeyi tekrar e, dönüştürülebiliyorlar, dönüştürebiliyorlar. Onlara da fazla inanmayın çünkü dönüştürmek bazen e, işin e, satın almasından çok daha pahalıya geliyor. E, bundan başka benim vereceğim e, bir örnek mesela gene Bali'den vereceğim. E, lokal insanların e, çalıştığı yerlere gitmek gerekiyor. E, yıllar önce çok çok e, şu anda isim veremiyorum. Çok çok iyi, dünyanın en iyi bir resort markalarından birine gitmiştik biz Bali'de. Ve yirmi e, hanelik resortu köyün ortasına kurmuşlardı. E, çünkü köylüler çalışıyorlar. İnsanlar bayağı e, pirinç tarlalarına giderken sizin odanızdan geliyor, geçiyor vesaire. Ben de dedim ki niye böyle bir şey yaptınız? Ya bu insanlarda bir hırsızlık olursa, bir bir şey olursa? Bana verdikleri cevap şöyle olmuştu. Her birinin ailesinden birisi burada çalışıyor zaten. Eğer ki öyle bir şey olursa ailece onları köyden kovarlar diye. Yani lokal insan çalıştırmak gerekiyor. Mesela Bodrum'a gidelim.
Evet.
Bodrum'dan örnek vereceğim. Ee, Bodrum çok pahalı, değil mi? Bodrum çok pahalı, anormal pahalı.
Evet.
Bunların sebebinden bir tanesi de İstanbul'dan ya da kendisi orada bile açsa, işletme açan e, işletmeler, oteller, lokantalar İstanbul'dan insan götürüyorlar çalışmaları için.
Doğru.
İstanbul'dan insan götürünce ne oluyor? Onlara bir yer e, bulmak zorundasınız, sigortalarını ödemek zorundasınız, işte bazı şeyleri yaptırmak zorundasınız ve ne oluyor? Her şey çok daha pahalıya geliyor. Aslında Bodrum'da bir turizm okulu olsa ve insanlar orada eğitilseler, yerel insanları kullansalar gibi. Yani benim verdiğim örnek e, hani Bodrum'dan oldu ama bu her, her yer için geçerli.
Yo, çok doğru yani bir
Ee, Yunan adaları çok ucuz diyoruz. Yunan adası ucuz e, çünkü adam orada oturuyor zaten yaz kış. Bir kira bir, bir şey sorunu yok. E, kışın oturuyor, yazın da lokantasını işletiyor. Dışarıdan insan getirmiyor. Bunun gibi örnekler.
Fazla da büyümüyor.
Fazla da büyümüyor. Aynen.
Yani bir mes Yo hayır.
Asla benim Bodrum'a karşı olduğumu şey yapmayın. Tabii Bodrum gibi yerlerin de olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Dünyada Mykonos var, Ibiza var, Saint Barts var vesaire. Ama oradaki fiyatları indirmek için ve sürdürülebilir bir hale getirmek için e, oradan yerel insanları kullanmak gerekiyor.
Tamam.